İyi günler. Yeni üretmekte olduğumuz sinir kas stimülatör cihazımızın bipolar pensetle uygulamasını göstermek istiyorum. Cihazımızın on-off anahtarı, hasta çıkış uçları, doz düğmesi ve pil kontrol, peak check, battery check düğmesi. Cihazı açıyoruz. Genellikle 12 mAh civarında bir akım uygulaması yapacağız şu anda. Daha çok da yapılabilir. Bipolar pensetin uçlarını bir bardak suya bir çay kaşığı tuz karıştırılmış vaziyette batırıyorum. Şu nokta üzerinde teması sağlıyorum. Gördüğünüz gibi uyarıyı çok güzel şekilde alıyoruz. Daha çok uyarıyı elde etmek için dozu biraz daha artırabiliriz. Bu şekilde. Pilin durumunu görmek için de arada bastığımız zaman görebiliriz ki pil yeni zaten. Dozu düşüreceğiz. Tedavi bittikten sonra cihazı kapatacağız.